Herkese merhaba. Bugün de sizlere yine yazlık hemen yapacağınız ve örüp çıkabileceğiniz yazlık bir bluz yaptım. Bu sefer şişle yaptım. Önüne şöyle boncuk yaptım. Tahta boncuk yapmayabilirsiniz. Yuvarlak şişle başladım. İster arkasını ister önünü kullanabilirsiniz. Çünkü dikiş yok hiç. Burasını özellikle böyle bıraktım. Bir lastik yapmadım. Böyle yuvarlak kıvrık olmasını istedim. Çok kolay. Bir günde yapıp bitirebileceğiniz askılı bir bluz. 140 tane ilmekle başladım. Arkası ve önü, yani 70-70 diye düşünebilirsiniz. Sonradan çünkü ikiye ayırıp önünü ve arkasını ayrı bitireceğiz. 60'lı da yapabilirsiniz. Bu small'dan large'a kadar olabilecek bir ilmek sayısı. Şimdi detaylarına geçelim. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Şöyle 67, 68, 69, 70, 140 tane yuvarlak şişime ilmeğimi attım. Şişle arka ön başlıyoruz şimdi. Şimdi burada şöyle şunları düzeltelim ve birleştirelim. Bir tane fazla da çekelim. Bir tane fazla yapıyor, çekiyorum. Birleştirirken onu yok edeceğim. Bir tane düğüm atıyorum. Diyorum. Bir tane fazla çekmiştim ilmeğimi ve örmeye başlayacağım. Yuvarlak şişte döne döne öreceğimiz için bu şekilde kol evine kadar öreceğiz. Ne kadar uzunluk olmasını istiyorsanız. Şimdi ben bir sürü öreceğim. 4-5 parmak. Sonradan yeterliyse eğer, yani bir karış kadar öreceğim. Öyle söyleyeyim. Bir karış kadar ördükten sonra yeterliyse ön ve arkayı ayırıp kesmeye başlayacağız.
Bu şekilde 140 tane yaptım ben. Döne döne hep aynı şekilde örelim. Üstten çalışarak örelim. Bir karış olduğunda tekrardan görüşelim. Şimdi göğüs altından itibaren yapıyorum. Yine yazlık bir crop. Başladığım yere geldim. Burada biliyorsunuz birleştirmiştim başladığım yer. Oraya bir tane işaretleyici koydum. Şöyle bir karıştan az ördüm. Şimdi buradan 70 saydım. Bir tane de buraya işaretleyici koydum. Şimdi artık ayırıyorum ön ve arkayı ve kesmeye başlıyorum kollarından. Bakın görüyorsunuz 70 70 ayırdım. Şimdi hep biliyorsunuz önden çalışıyordum. Şimdi burada 3 2 1 şeklinde keseceğiz. Kol keser gibi. Klasik kol kesimidir bu kazaklarda. Şimdi burada 3 2 1 kesmeye başlıyorum. 1 2 3. Şimdi burada gidiyorum ve 70'i işaretlediğim yerde yeniden geri döneceğim. Yine 3 tane keseceğim. Sonra 2 tane, sonra bir tane. Ondan sonra da hep birer birer kesmeye devam edeceğim. Ta ki boynumun istediğim ölçüye, boynum istediğim ölçüye gelene kadar. Şimdi artık ve işaretleyicimin olduğu yere geldim. Geri dönüyorum. Artık önden çalışacağım. Şimdi bu şekilde çalışacağım. Burada da 3 tane kesiyorum.
Bu taraf ön ya da arka fark etmez, aynı olacak zaten. Yapıyorum. 3 tane kestim. Devam ediyorum. Şimdi yeniden başa geldiğimde yine dönüp 2 keseceğim. Sonra döneceğim. Yine bu başa geldiğimde yine 2 keseceğim. Sonra hep bir kesmeye, bir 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 kesmeye devam edeceğim. Ta ki hem kol evimin uzunluğunu sağlayana kadar hem de belirli bir boyun bırakacağım. Sonra kesmeyeceğiz zaten. Oraya geldiğimizde göstereceğim. Şimdi bakın anlatayım size tekrardan. Şimdi burada da 3 kestim. Şimdi buraya geldiğimde döneceğim. 2 keseceğim. Başa geleceğim. 2 keseceğim. Sonra birer birer kesmeye devam edeceğim. Boynumda şöyle bir miktar kalana kadar. Ben şimdi devam ediyorum bu şekilde kesmeye. 3, 2, 1'den sonra birer birer kesmeye devam edelim. Aynı şekilde burası bittikten sonra ne yaptığımı göstereceğim. Bir arka başlangıcını da gösterdikten sonra en son neler yapıldığını anlatacağım. İstediğim kol evi uzunluğuna eriştim. Şöyle bir ilmeğim kaldı. Şimdi bunu uzun bir ip bırakarak kesiyorum. Buradan bıraktım. Şimdi iğnemi yeniden bir iplik geçiriyorum. Yine ona yakın bir uzunlukta bırakalım. Ve buradan bu burada kalsın. Şuradan yine aynı o ipimin bıraktığım ipin olduğu yerden diğer tarafa bütün iplerimi geçiriyorum. İlmeklerimi oraya geçiriyorum.
Bakın şu şekilde geçirdim. Bunu istersek şöyle de büzebileceğiz. Yaptığımızda. Bu bizim, ister burayı kullanabilirim, ister burayı, önümüz ya da arkamız. Şimdi aynı şekilde diğer tarafı da yapacağım. Ne yapmıştık? Buraya ipliğimi bağlayacağım. Önce 3, buraya da 3, sonra 2, buraya da 2, sonra 1. Şimdi ben diğer tarafı da yapıyorum aynısını. Ve bittiğinde tekrardan görüşelim. Diğer tarafı da bitirdim. Şimdi yine şuradan uzun bir ip bırakıyorum. Sonra bu ipleri ayarlarız zaten. Ve iğneme geçiriyorum. Yine aynı yerden geçiriyorum. Karşı tarafın askısı için. Şimdi bunları yaptıktan sonra size şu kenarlarda tığ işi bir düzeltme örneği göstereceğim. Yani kol evini, kolun o kısmını şöyle bir biye gibi bir şey yapacağız tığla. Şimdi bu da bitti. Bakın görüyorsunuz. Şuraya bir düğüm atacağım. Bir tane çıkardım. Şunları da şuradan engel olmasın. Şuna batırıyorum. Yanındakine de batırıyorum. Çıkardım. Bakın. Hemen içindekine battım. Yanındakine battım. Çıkardım. Şuradakine batıyorum. Yanında her bir ilmeğe batıyorum bakın. Şuraya battım. Yanındakine battım. Şuna hem toparlıyoruz hem de biye gibi oluyor. Şuna yanında yanındakine şuna Bakın şöyle toparlıyorum. Şuna özellikle ince ip, çok ince bir ip değil ama kalın bir şişle yaptığım için kenarlarda biraz toparlanmaya ihtiyaç oluyor. Atlamadan hiç atlamıyorum. Her bir şunların üzerine yapıyorum. Şimdi arkasını da göstereceğim. Bakın. Hem burada hem burada gayet hoş bir kenar oluyor. Yaka kısmımızı şu şekilde şöyle bir boncuk dizdim ben. Bakın. İğne ile ipliği geçirdim ve şuralarından tutturdum. Uçlarından tutturdum. Şimdi son halini sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi şurasına lastik gibi bir şey de yapılabilir ama ben böyle yuvarlak kalsın istiyorum buranın. Şimdi ben fotoğraflarını paylaşacağım. Nasıl durduğunu üstte. Hem videosunu hem fotoğrafını. Bir yazlık hemen giyip hemen örüp yapmalık bir yazlık bluzumuz daha bitti. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Başka projelerde görüşmek üzere.